Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina senedena ve Mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve Mevlana Muhammed. Tıbbıl kulubi ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril efsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Vasıl. Din gününün sahibi ayeti. Maliki yevmiddin.
مالك يوم الدين.
Allah bu ayet ile ceza gününü ve tefrika yani ayrım makamından mülk mertebesini kastetmiştir ki o da tefrikanın, çıkarmanın zıttı olan cemdir yani toplamadır. Allah bu ayet ile ceza gününü ve tefrika makamından mülk mertebesini kastetmiştir ki o da cemdir.
مالك يوم الدين.
Çünkü tefrika ancak bir cemde yani birlikte, bütünlükte gerçekleşebilir. Allah şöyle buyurur. Onda her hikmetli iş ayırt edilip çıkarılır.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Şu halde ayette belirtilen o mübarek gece cem makamıdır ve tefrikanın otoritesini kabul etmiştir.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Binaenaleyh o tefrika makamı yani kul Rab ayrımı demektir. Böylelikle cem, hitap düzeyinde emir ve yasağa, irade düzeyinde öfke ve rızaya, kulun fiili bakımından itaat ve isyana, ilahın fiili bakımından tehdit ve ödüle ayrılır. Bugün de el-melik yani sahip hükümdar, şefaat hakkı olan, şefaate tahsis edilen ve nefsim değil ümmetim diyen kimsedir. Tasavvuf yolunda ortaya çıkan dünyadaki kıyamet için talep edilen varlığımızdaki hükümdar kutsi ruhtur. Kıyamet günü hakkın karşılığı var etme, karşılık azap ise hesaba çekilme günüdür. Amel itaat ise hurma ve üzümlerden cennetler, nankörce işlenmiş günah ise boyunduruk ve azaptan ibaret cehennemler vardır. Her ikisi de görünüşte iddia makamındandır.
Varlığımızdaki hükümdar. Bu ayette meleğin tanımından, ona gereken şeylerden, nefsin din gününden ondan fani olma mertebesine ulaşıp ulaşamayacağından söz etmeyi gerekli görüyoruz. Şöyle derim. Melik, sahip olma yoluyla mülkü olan ve kendisine meleğin secde ettiği kimse demektir ki o da ruhtur. Melik, sahip olma yoluyla mülkü olan ve kendisine meleğin secde ettiği kimse demektir ki o da ruhtur. Heva kendisine karşı çıkıp nefisten ona karşı yardım istediğinde ruh hevayı öldürmek istemiş ve buna hazırlanmıştır. Ruh, tevhidin ve meleği alanın yani yüce topluluğun askerleriyle, heva da kuruntu, aldanış ve aşağı alemin askerleriyle ortaya çıktığında ruh hevaya şöyle demiştir. Sana söz. Ben yenersem her şey benimdir. Sen yenersen ve beni mağlup edersen mülk senindir. Bu topluluk aramızda perişan olmasın. Bunun üzerine ruh ve heva vuruşmuş, ardından ruh yokluk kılıcıyla hevayı öldürmüş, bir direnç ve büyük bir çabadan sonra nefsi elde etmeyi başarmıştır. Böylelikle nefs ruhun kılıcı altında teslim olmuş, kurtuluşa ermiş, temizlenmiş ve arınmıştır. Nefs iman ettiği için duyular da iman etmiş. Nefs iman ettiği için duyular da iman etmiş ve hepsi birden itaat boyunduruğu altına girmiş, emre uymuş, bozuk iddia dürtüleri onlardan çekip alınmış, kelimeleri bir olmuştur. Böylece ruh ve nefs adeta tek bir şey haline gelmiştir. Ruh için gerçek anlamda Melik adı geçerli olmuş, ardından Allah kendisine şöyle hitap etmiş. Din gününün sahibi.
مالك يوم الدين.
Böylece onu kendi makamına göndermiş, onu şeriatın ayrımından birliğin birleştirmesine taşımıştır. O melik gerçekte haktır.
O her şeyin sahibi ve kullanıcısıdır. O özü gereği genel ve özel anlamda şefaat edendir. Özel anlamda dünyada, genel anlamda ise belirli bir açıdan ahirette şefaat eder. Bu nedenle Allah, alemlerin Rabbini görmekten perdelenmişlerin kalplerini ısındırmak için din gününün sahibi ayetinden önce
مالك يوم الدين.
Rahman ve Rahim'dir demiştir.
الرحمن الرحيم.
Allah Teala'nın din günü şöyle dediğini görmez misin? Melekler, peygamberler ve müminler şefaat etmiş, geride merhametlilerin merhametlisi kalmıştır. Böylece fiili var etmezden önce kalplerinde alışma meydana gelsin diye El-Cebbar veya El-Kahhar dememiştir. Bu, varlıktaki anlamını öğrenen kimseye en merhametlinin makamında şefaatin tahsisi geçerli olabilir. Bu varlıktaki özel şefaati bilmeyen ise büyük toplanma günü genel şefaatin içine girer. Merhametlilerin makamında görünür. Böylece merhametlilerin en merhametlisinin şefaatiyle fark cem haline, parçalanma dürünmeye, çift teke döner. Başka bir ifadeyle surun dışı olan cehennemden içteki cennete döner. Duvar çöküp, sur yıkılıp, nehirler birbirine karıştığında, deryalar birleşip berzah yok olduğunda, azap nimete, cehennem cennete dönüşür. Artık ne azap kalır ne cezalandırma. Sadece gözlerin gördüğü döşekler ve koltuklar üzerinde kuşların ötüşlerinin dinlenmesi, huri ve vildanın hizmetiyle nimet ve esenlik kalır. Cehennem bekçisi Malik gider, cennet bekçisi Rıdvan kalır. Böylece cehennem cennet hazirelerinde nimetlenecek hale gelir. İblisin sırrı onların arasında ortaya çıkar. Bir anda o ve secde edilen eşitlenir. Çünkü her ikisi de takdir edilmiş bir hüküm ve öne geçmiş bir kaderle tasarruf etmiştir. Onların bu yazgıdan kaçmaları mümkün değildi ve bunu yapmak zorundaydılar. Adem Musa'yı susturdu.